Merhaba arkadaşlar. on altıncı videoya hoş geldiniz. Videoları beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Birkaç gün kahraman salonunun yükselmesini beklemiştik. Şu an yükseldi. Kahraman salonu yükseldiği için belediye binasını yükseltebiliyoruz. Amacımız buydu. iki gün on iki saat diyor. Gereken bina var diyor. Gene gereken bina alalım. Aldık. Bakalım şimdi bir şey isteyecek mi? Önerilen yükseltme var. Beklemiyoruz. Onaylıyoruz. Belediye binası yükseliyor. Bunun yüksel, e, kahraman salonunun yükselmesi sırasında yükselttiğimiz, işçiler boş durmasın diye yükselttiğimiz binalar var. Birincisi kışlaydı. Burada amacımız ejderhayı çıkartana kadar sürekli yükselttik. Onun dışında size sürekli söylediğim gibi iksir deposu, altın depoları, laboratuvar, bunlar yükseldi. Onların dışında da iksir toplayıcıları ve altın madeni yükseltmeleri yaptık. Bir de klan kalesi yükseltmesi yaptık. Bunların hepsi kırmızı iksir yükseltmeleri. Bunları yaptık. Artık ejderhayı çıkardığımıza göre ordu kampını da artık yavaş yavaş büyütmenin zamanı geldi. Fakat şu an gece olduğu için sabaha kadar işçiler boş durmasın diye sekiz saatlik gibi işlere vereceğiz. Bakalım kaç saat? sekiz saat. Birini buna veririz. Fakat gündüz olunca artık ordu kamplarını yükseltmeye başlayacağız. Şu an gece olduğu için sekiz saat iyi. Buna da beş saat diyor. İşçilerin hepsine iş vereceğiz. Kara iksirimiz ağzına kadar dolu olduğu için onu artık harcayalım. Hangisine verelim?
Barbar Kralı verelim. iki saat diyor. O zaman vermeyelim çünkü sabaha kadar boş durmaması lazım. Onu sabahleyin veririz. İşçileri sürekli çalışır halde tutmamız lazım. altı saat iyi. Sabah açınca güneş doğduğunda üç tane işçimiz boşa çıkacak. Bu boşa çıkan işçileri sürekli şu ordu kamplarını yükseltmeye vereceğiz. Bir tanesini de Barbar Kral'a yapacağımız onlar. Bundan sonra her zaman ejderha ile savaşacağız. Klan oyunları başladı. Klan oyunlarının tamamını yaptım fakat burada giremiyorum. Size gösteremiyorum. Niye? Çünkü hafta sonu saldırıları var. Hafta sonu saldırıları için e, geçici olarak klandan çıktım. Tekrar aynı klana geri geleceğim. Hafta sonu saldırıları için şöyle bir şey yapıyoruz. Silahlarda e, süper ejderhası olan bir klanı bulup geçici olarak savaşıp çıkmamız iyi olur. Bir klanda süper ejderha ve öfkeler açıksa o klan hafta sonu puanı çok yüksek olur. Klan savaşları için eski klanıma geri döneceğim. Buraya sadece hafta sonu savaşları yüksek olduğu için geçici girdim. Burada klanı değil kendimizi düşünmemiz gerekiyor. İlk önce o klana girip savaşımızı yapacağız. Fakat buradan topladığımız şurada gördüğünüz e, altınları kendi klanıma gelip oraya bağış yapacağım. Buraya saldırmak için girdik. Şimdi son saldırımı yapacağım. Nasıl saldırıyoruz? Hmm, şansımıza çok az şey kalmış. Sadece buraya saldırabiliyoruz. Son saldırımı yapıyorum. Ejderhalarla. Gördüğünüz gibi bir tek burası kalmış.
Uzaktan yolladık hepsini. Öylesine espri olsun diye uzaktan yolladım. Yoksa yakından yollasak da burası anında bitiyor. Fakat ejderhaların olduğu bir köyden saldırı yapsak iyi olur. Son saldırımızı da yaptık. Başkenti açmış olduk. Burada aslında altı saldırı hakkımız var. Yani beş tane var. Bir tane köyde yüzde yüz yapınca altıncı saldırı hakkımızı veriyor. Buradaki altınları kendi köyüme gelip oraya bağış yapacağım. Her zaman savaştığım köye, e, klanıma. Buraya kazayla bastık, almıyoruz. Savaşlar yaparken buradan açılan yeşil taş görevleri var. Bakalım. Kışlada ejderha kilidini açtığım için bunu alıyorum. Klan kalesini dördüncü seviyeye yükselttiğim için bu ödülü alıyorum. Çok oyunculu savaşlarda yüz belediye binası yok ettik. Bunu aldık. Bu ödülleri sürekli alıyoruz. Baskınlarda yirmi bin altın yağmala. Burada çok altın yağmalayabildik. Bu ödülü de aldık. Yeşil taşlarımızı biriktirdik. Bu arada işçilerimiz de gördüğünüz gibi dört tane ama bunu altıya çıkarmamız gerekiyor. Bu köydeki işlerimiz bitti. Artık saldırılarımızı ejderha ve yıldırımlarla yapacağız sürekli. Artık yapacağım. Siz istediğiniz şekilde saldırın. Bunlar da olduğuna göre bir tane örnek saldırı yapayım. Yani bundan sonraki bütün artık bir yıl mı olur, bir buçuk yıl mı olur? Saldırılarım bu şekilde olacak. Burası iyi. Sadece hava savunmayı, hava savunmasına yıldırım vurup geri kalanına ejderhaları vereceğim. Şimdilik ejderha sayımız az. Ama gene de saldıracağız. Amacımız yenmek değil zaten. Sadece ganimet kovalamak.
İyi iksir topladık ama altınlar yukarıdaymış. Biz de yukarıdan yollasak iyi olurdu. Böyle bitirebiliriz bunu. Uzatmaya gerek yok. Oralarda ne altın var ne de iksir. Çıkalım. Yani saldırılarımızı bu şekilde yapmaya zaten önem vermiyoruz. Hızlandırmayı da bu şekilde yapıyoruz. Böyle. Şimdi iki gün on bir saat sonra iki gün on bir saat sonra bittiğinde sonraki yükseltme malzemeleri aldıktan sonra burada gördüğünüz gibi çekiç var. İksir runu var. Bunların ikisini kullanıp belediye binasını bundan sonraki yükseltmede daha çabuk bitireceğiz. Çünkü klan oyunlarından çekiç alacağım. Buradaki işimiz bitiyor. Diğer köye geçelim. Savaşa bir saat var. Burada da belediye binamız, inşaatçı binası yükseltmesi altıncı seviye bitti. Bir sonrası için bunları almamız gerekiyor. Yükseltme olduğu için bu köy açıldı. Burada Otto binası var. Yani yardımcı bir inşaatçı daha geldi. Birlik eğitiyoruz. Sürekli havadan saldıracağız. Bunları saldırılarımı hep dal kavukla yapacağım bu köyde.
Bütün ağaçları kesiyoruz. Bunlar birikti. Bunları sonradan temizleyeceğim arkadaşlar. Burada bir sürü var. Onları temizlemeden önce şuradan almam gereken bir şeyler varsa alacağız. Bakalım neler açılmış. Bu süslerin hiçbirini almıyoruz. Dekorasyona bir şey ödemeyeceğiz. Önce süresi olmayanları alalım. Şu anda iki milyon ve bir buçuk milyonluk iksirimiz yok. iki saat, bir gün. O zaman önce duvardan başlayalım. Bunları sonra sonradan düzgünce edeceğim. Savunma otuz dakika, iki saat. bir milyon, bir buçuk ve iki milyon iksir. Bunları alacağız. Bu, bu üçünü aldıktan sonra tekrar inşaatçı binasını yükseltmeyi başlatacağız. Burada saati hızlandırıp bu inşaatçıları hızlıca bitirtebiliriz.
Bunlara şu an iksir yetmiyor. Buradaki işte bu kadar. Yani şimdi sadece şu üçünü alıp bu üçünü aldıktan sonra inşaatçı binasını yükseltmeyi başlatacağız. Burada gördüğünüz gibi bunların üçünü alın diyor. Aldıktan sonra inşaatçı binasını yükseltiyorsunuz. Sonraki videoya kadar bunu başlatmış olacağım. Ve bunları temizleyeceğim. Buradaki işler bunlar. Bu çalı çırpıları temizleyeceğiz. Buradaki üç taneyi alacağız. Aldıktan sonra inşaatçı binasını yükselteceğiz. Ve fırsat buldukça da yeterse de araştırma iksirini yükseltmeyi başlatacağız. Buradaki işte bitiyor. Sonra kendi klanımıza devam edince de buradaki şeyleri size sonra göstereceğim. Sonuna kadar geldik. Klan oyunlarında alacağımız hediyeler var. Böyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı ilerliyoruz. İnşallah bir yılda bitirmeye çalışacağız. Yani bir yılı geçer ama iki yılı bulmaz diye düşünüyorum. Ama tabii sürpriz hediyeler falan e, oyunlarda istediğimiz şeyler gelirse daha iyi olur. Ama kesinlikle ücret ödemiyoruz. Yeşil taşları her zaman biriktiriyoruz. Bunları sürekli inşaatçıya vereceğiz. Bu köydeki iki inşaatçıyı tamamladık. Önemli olan inşaatçılardı. Fakat bu köyde iki inşaatçı daha alacağız. Beşinci inşaatçıyı normal iki bin yeşil taş toplayınca alacağız. Altıncı inşaatçı biraz zor olacak. Altıncı inşaatçıyı aldıktan sonra bütün yeşil taşlarımızı da bu çıraklara vereceğiz. Neredeyse on bin yeşil taş gerekecek. Bu video bu kadar arkadaşlar. iki gün on bir saat var. iki gün sonra veya iki gün on bir saat sonra görüşmek üzere. Size söylediğim gibi bu inşaatçılar boşa çıkınca ordu kamplarını yükselteceğiz. Şimdilik şu kışlalara şu aralar gerek yok. Acil olan altın deposu.
İksir deposu, iksir toplayıcılar, altın madenleri ve ordu kampı. Tabi laboratuvar. Onların dışında da büyü fabrikasıyla kara büyü fabrikası veya e, kara kışlayla normal kışla. Yani hala silahlara geçmedik bile. E, tabi okçu kraliçeyi veya kara iksirlik yükseltmeyi de fırsat bulunca yapacağız. Tabi bir de iksir depomuz var. İnşaatçıların biri zaten belediyeye çalışacak. Diğer üç taneyi oralara vereceğiz. Böyle arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.